Kaldı ki bakın bunlar deniz kumu falan değil. Mıcır ve kullanılan demirler çok çok farklı. Bunlarda hassasiyet var ve eskiden çimento torbaları gelir, oralarda böyle karıştırarak işin harçlama usulüyle şeyi yapılırdı. Yani söyleyin, harç yapılırdı.
Harcı hazırlanır. Beton hazırlanır. Harcı hazırlanır.
Bakın şimdi burada böyle bir harç sistemi yok. Mikserle yapılıyor, pompayla yapılıyor ve bu mikserle, pompayla yapılan şeyde de özellikle mıcırı kullanarak burada dört dörtlük işte demirleri de görüyorsunuz. Bunların temel betonlarını da bu şekilde atıyoruz. Hassasiyetimiz çok çok yüksek ve TOKİ bu konularda kendini zaten ispatlamış ve ispatlayan TOKİ buralarda bir de zemine dikkat ediyoruz. Sulak zeminde değil. Özellikle sağlam, yani bakıyorsunuz işte buralarda mesela kullanılan yerler daha çok kaya. Böyle bir zeminde temelleri atıyoruz.
Yapılacak.
Adeta bir inşaat mühendisi gibi bütün detaylara hakim bir şekilde
Evet.
Ben şimdi tabii sadece burada değil, belediye başkanlığımdan itibaren bu işin içindeyim.
anlattınız.